Sayın Genel Başkanımız geçen hafta basit bir soru sordu. Dedi ki Devlet Malzeme Ofisi ücretsiz girdiğini belgesiyle ispatladığımız bir milyon doz aşı için herhangi bir ödeme yaptı mı? Bir fatura kesildi mi? Cevabı vermesi gereken kim? Devlet Malzeme Ofisi Genel Müdürü. Kim? Onun bağlı olduğu Hazine ve Maliye Bakanı. Ama kim cevap veriyor? Sağlık Bakanı. Peki olsun, çünkü aşıyla ilgili Sağlık Bakanı nasıl bir cevap veriyor derseniz, Devlet Malzeme Ofisi Genel Müdürü'ne sormuyor. Hazine ve Maliye Bakanı'na sormuyor. Kendisi bildiğini söylemiyor. Sinovac firmasından getirttiği belgeleri gösteriyor. Değerli arkadaşlar, bu belge bir kağıt parçasıdır. Belge niteliği taşımaz. Peki bakan niye buna ihtiyaç duyuyor? Çünkü inandırıcı olması lazım. Bakın garip olan, sanki bunda bir patates baskı mühür kullanılmış. Niye? Çünkü eğer bu Çin'de üretildiyse, Çin'de üretildiyse gerçekten bu belgeler, Türkçesini niye üretiyorlar? Zaten İngilizcesini yazmışlar. Böyle akılsızca bir şey olur mu? Neresinden baksanız tutarsız ve bir bakana yakışmayacak derecede bizce yanlış bir işlem. Peki on iki milyon doların ödediği, ödendiğini anladık. Peki bu on iki milyon dolar niye ödenmiş? Biz diyoruz ki bu on iki milyon dolar sizin ısrarla sakladığınız aracı firmanın komisyonudur. Sayın Bakan dedi ki nakit akışı için yapılmış bir şey, şu belgeye güvenerek. Bakın burada diyor ki, buradan okuyoruz. Geçici teminat mektubu gerekiyormuş, firma verememiş, o yüzden biz bir milyon dozu bedava ücretsizmiş gibi yolladık. Ama Keymen firması dün açıklama yaptı. O da diyor ki ben bazı masraflar yaptım diyor. Bakın teminat mektubu verdim, lojistik işlemler yaptım, dolum tesislerinin işlemlerini yaptım ve bu nedenle de bu masraflar içinde bana bir milyon dozu ücretsiz yolladılar diyor. Değerli arkadaşlar, bir defa bu ikisi arasında tutarsızlık var. Birisi teminat diyor, diğeri masraflara mahsuben, ticareten mahsuplaştık diyor. İki, iki belge bile, firma, iki firmanın sunduğu belge bile tutarsız bir. İkincisi, bizim mevzuatımıza göre maldan teminat olmaz. Mal teminat olarak gösterilemez gümrükte. Bu usule aykırı, yasaya aykırı, akla aykırı, ticaretin mantığına da aykırı. Peki devam ediyoruz. Bakın burada faturası, sizin söyleme, söylemekten çekindiğiniz fatura. Faturada parti ne kadar? bir milyon üç yüz kırk bin doz için gelmiş. E, elinizdeymişken niye bunu bu kadar yapmadınız madem bir e, bağış söz konusu değilse? Niye bir milyon doz? Nereden çıkıyor bir milyon doz? Yine değerli arkadaşlar bakın.
Burada firmanın açıkça bir karı söz konusu. Bu paranın firmanın kasasında olduğu apaçık ortada. Bir an için doğru olduklarını düşünelim. Diyelim ki masrafları var, masraflarını karşılıyor. O zaman bu şirketin masraflarını karşılığında fatura kesmesi, onları vergide beyan etmesi, onları gelirinden düşmesi gerekmez mi? Böyle bir ticaret var mıdır? Mümkün değil. Değerli arkadaşlar, açık seçik yakalandınız. Neresinden baksanız tutarsızlık var. Ticari sır kavramının arkasına saklanamazsınız. Ticari sır seksen üç milyonun sağlığı söz konusu olduğunda, tüy bitmemiş yetimin hakkı söz konusu olduğunda, halkımızın her bir kuruş vergisi söz konusu olduğunda geçerli olamaz. Firma diyor ki biz sorsalardı söylerdik. Gümrük memurlarından bunu almalarına gerek yoktu. Bakan diyor ki bir telefon etseydiniz söylerdik. Değerli arkadaşlar, ben bu meclis kürsüsünden mecliste soru önergesi vererek arkadaşlarım hepimiz dilimizde tüy bitti. Aylardır soruyoruz. Sözleşme yaptınız mı? Sözleşmeyi kimle yaptınız? Sözleşme üzerinde aşının birim fiyatı kaç lira? Aşı bize kaç liraya mal oluyor? Nasıl, hangi partiler halinde gelecek? Bir gram cevap gelmedi, bir gram. Sonra da yakalanınca sorsaydınız söylerdik diyorsunuz. Bakın, aracı var mı yok mu? Bir türlü öğrenemedik. Önce aracı kemküm etti Sayın Bakan. Sonra benim aracı var ısrarlı sorularımı Sevilay Yılman sorunca aracım aracı yok dedi. Biz Çin'le direkt sözleşmemizi imzalayacağız. Ama şimdi anlaşıldı ki sözleşme Cayman firması ile Devlet Malzeme Ofisi arasında kurulmuş. Ve biz hala o sözleşmenin ayrıntılarını bilmek istiyoruz. İşin doğrusu biz o sözleşmenin ne olduğunu da biliyoruz. Bakın, bir bakanın böylesine kritik bir konuda, böylesine hassas bir konuda aracı var, yok, var, tekrar yok demesi akla uygun mudur? Yakalanınca Cayman firmasının etiketleri Çin'den gelen aşı kolilerinin üstünde yakalanınca bu sefer dedi ki ya biz Çin'den alıyoruz, direkt alıyoruz, onlarla görüşüyoruz ama lojistiğini bu firma sağlıyor dedi. Temsil ve lojistik.
Tamamlayalım lütfen.
Temsil ve lojistik dedi. Oysa Sayın Bakan hala aklımızla alay etmeye devam ediyor. Sayın Bakan, bir kere de doğruyu söyleyin, bir, söyleyin bir kere. Lojistik firması başka bir firma. Transshipping diye başlayan bir, bir firma üzerinden lojistiği yapılıyor. E, temsil de zaten bilindiği gibi imzalar Cayman tarafından atılıyor. Dolayısıyla şimdi burada Sayın Bakan'ın, Sağlık Bakanlığı'nın niye sakladığını biz doğrusu itiraf etmesini bekliyoruz. Şimdi burada çok önemli bir sorun var arkadaşlar. Şu söylenebilir. Firma diyor ki ben bir kuruş Türkiye Cumhuriyeti'nden almadım. Doğru, almadın. Çünkü kuruşa ihtiyacınız yok. Sizin işiniz milyon dolarlarla. on iki milyon dolar bu firmanın kasasında kalmıştır değerli arkadaşlar. Bu belgesiyle ispat edilmiştir. Peki bu firma Niye tercih edilmiştir? Niye Türkiye ısrarla ilk günden itibaren cansız virüs, virüs aşısıdır ve alabileceğimiz tek aşı bu demiştir? Niye diğer seçenekler başından beri dışı, denklemin dışında tutulmuştur? Acaba bakanlığın içerisinde bu firmayla birlikte hareket...
Selamlama lütfen.
Acaba bakanlığın içerisinde bu firmayla ortaklaşan ve sadece ilk partinin komisyonu olan on iki milyon doların ve daha sonra kazanılacak komisyonların paycısı olan başka birileri mi var? Bir şeyi söyleyerek size e, Sayın Başkan'ın sabrını zorlamayacağım. Dünyada, dünyada değerli arkadaşlar, sadece Sinovac aşısı alan, bir tek Sinovac aşısına mahkum olmuş, başka aşıları henüz alamamış başka hiçbir ülke yok. Bu ayıp da sizin hükümetinize yeter. Saygılar sunuyorum. Sayın, Sayın Recep Akdağ Bakanımıza teşekkür ederim. Bir konuyu daha açıklama fırsatı bana verdi. Sayın Sağlık Bakanı Fahrettin Koca o ilk açıklamasında biz doğrudan Çin'den alıyoruz. Aracı falan yok. Sözleşmeyi de doğrudan Çin'le yapıyoruz demişti. Bunu da tutanaklara geçirelim ve bunu siz de bilin. Yani bakanın tutarsızlığı bir değil beş değil. Hiç savunmaya çalışmayın. Aracı var. Şimdi distribütör firma nedir? Dağıtıcıdır. Oysa burada distribütörlük görevini yapıyor ama bizim aracıdan kastımız ne? Bu malı getiriyor, bu malın üstüne karını koyuyor, devlete satıyor. Amacımız bu bizim. Bunu söylüyoruz size. Aracı deyin, komisyoncu deyin, distribütör deyin, hiç fark etmez. Bakın bu firma kendi nam ve hesabına çalışıyor. Kendi nam ve hesabına Çin'den aşıyı getiriyor ve Türkiye Cumhuriyeti'nin devletine, D M O'ya satıyor. Nereden biliyoruz? Çünkü gümrük mevzuatına göre gümrük giriş beyannamesini kim veriyorsa malın sahibi odur. Ve Cayman firması veriyor. Konşimento kime aitse malın sahibi odur. Yani şunu demek istiyorum değerli arkadaşım, anlamadıysanız. Cayman firması bu malın aracısıdır ve bu, bu mal ticaretinden de para kazanmaktadır. Şimdi burada sorun bir firmanın para kazanması değil arkadaşlar. Burada sorun buradaki fahiş fiyat farkıdır. İlk, sadece ilk partiden kazanılan para on iki milyon dolardır. Buna meclis el koymayacaksa biz burada ne yapacağız Allah aşkınıza? İlk parti, ilk parti ödemeden on iki milyon dolar aldıysa toplamda elli altmış milyon dolar aracılık faaliyetinden para kazanmadığını hanginiz iddia edebilirsiniz? Peki bu elli altmış milyon doların bakanlığın koridorlarında, gizli odalarında paylaşılmadığını hanginiz söyleyebilirsiniz? Savcılığı, savcılığı devreye sokmamız lazım. Bakın bunları ben ispatlayamam ama bakanlıkta kimlerin Cayman'de Cayman diye herkesi dışladığını ben biliyorum.